Herkese merhaba. Yeni bir gündemle karşınızdayım. Ben Sinem Seymen, Saygılı Medya YouTube kanalındasınız. Bugün Giresun ve Ordu arasındaki coğrafi tescil farkını detaylı bir şekilde konuşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Giresun'un 13, Ordu'nun 20 coğrafi tescilli ürünü bulunuyor. Giresun'da Türk Patent ve Marka Kurumu'na yapılan başvurularla Çamoluk şeker kuru fasulyesinden Görele dondurmasına kadar 13 ürün coğrafi işaretle tescillendi. İlk tescil 2001 yılında Giresun tombul fındık ile Fiskobirlik tarafından alındı. En son tescil ise 23 Mart 2023'te Giresun fındık ezmeli kadayıf tatlısı için gerçekleşti. Giresun'un tescilli ürün sayısı 13 ile sınırlı kalırken bu sayının yetersiz olduğu sıkça dile getiriliyor. Giresun'daki coğrafi tescil başvurularında toplamda 13 ürün temsil edilirken Fiskobirlik 4, Giresun İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ve Görele Belediyesi ise yalnızca ikişer başvuru yaptı. Giresun Ticaret ve Sanayi Odası, Piraziz Ziraat Odası, Şebinkarahisar Ziraat Odası, Çamoluk Belediyesi ve Şebinkarahisar Belediyesi ise yalnızca birer kez başvuru yaptı. Ordu'nun ise 20 coğrafi tescilli ürününün yalnızca 13'ü Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin başvurusuyla tescillendi. Giresun Belediyesi ise yalnızca bir başvuru yapabildi. Bu başvuruda Giresun'un fındıklı kuru burma tatlısı için yapıldı. İnceleme devam ediyor. Komşumuz Ordu coğrafi tescil alanında hızlı bir ilerleme kaydetti. Ordu Büyükşehir Belediyesi son 4 yılda 13 coğrafi tescil aldı. Ordu tostu, Yalıköy köftesi, Ordu taflan turşusu, Ordu Sakarca mıhlaması, Ordu galdirik kavurması, Ordu melocan kavurması, Mesudiye kuru ekmeği, Ordu pidesi, Ordu fındıklı burma tatlısı, Ordu zeytinyağlı kara lahana sarması, Ordu içli tava, Ordu pancar çorbası, Ordu fındık tirmidi kavurmasına kadar Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin başvuru sonrasında coğrafi tescil alındı. Şu an incelemesi devam eden 5 başvurunun 4'ü Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Giresun'da ise sadece 3 başvuru inceleme aşamasında. Giresun ısırganı yemeği, Giresun fındıklı kuru burma tatlısı ve Şebinkarahisar dövmeç tatlısı. Ordu coğrafi tescil konusunda hızla ilerlerken Giresun'daki seçilmiş ve atanmış kişilerin bu konuda daha fazla duyarsız kalması dikkat çekiyor. Giresun'un gastronomik potansiyeli var ama tescili yok. Pidenin, pancar çorbası ve karalahana sarmasının coğrafi tescili Ordu'da. Artık afiyetle yersiniz. Eğer iki şehir arasında neden bu kadar fark var diye sorarsanız, bizim siyasilerimiz fotoğraf çekerken komşumuz iş takibi yapıyor. Gülümseyin.
Sevgili takipçilerimiz, yayınımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir gündemde görüşmek üzere, hoşça kalın.